Exor şurada kit basıyor. Tugaycı var. Tugay Gök'ün kendi hesabı yok.
Oo Alp abi nereye atlattın gözünü seveyim ya.
Bak ben atladım.
Alp öldük.
Ne güzel hemen silahımı buldum.
Ne güzel aldın.
Anasını satayım.
Öldün Alp abi ondan sonra.
Bunlar demin de geldiydi lan.
Kim bunlar?
Dört kişilermiş ya. Harbiden. Hepsi de iki kişi aslında.
Buradan kill çeken mi?
Oğlum bir tane silah ver. O kadar mermim var, silah yok.
Niye gelmiyorsunuz bu tarafa?
Oğlum bir tane silah verir lan insan. Oyun senin ananı avradını. Oğlum onu yumruklayacağım.
Bak şurada silahsız adam var. Hala oradalar ya. Hiç gelmiyorlar buraya.
Abi adam vuruyoruz.
Burada burada.
Alp abi silahım yok silah.
Gel atayım.
Geldim şimdi buldum geliyorum.
Ha?
Başka var mı?
Yok.
Tamam dur ben onu yumruklayacağım, sen şey at.
Alp abi bu tarafa gel, adam var.
Selamünaleyküm genç adam.
Beni görmedi o salak. Yanımdan geçti.
Kitim yok abi bak. E, silahınız yoksa D P atarım.
Buldum D P.
Hmm, benim şu an var.
Tamam. Alp abi şu arkaya bas.
Herkese burada mı?
Alp abi bende beş bandaj var.
Ey ben işte.
Aa şurada adam.
Düştü.
Şurada da var. Kayalıklarda.
Kayalıklarda sıkıntı. Dikkat et.
Kayalıklara gidiyorum ben.
Geliyorum. Kadir vur gale.
Oğlum düş aşağı atlama lan, aşağı atlama lan, aşağı atlama lan.
Hayır.
Adam aşağı atladı ya.
Git aldım.
Adam almış orada.
Bayılma bayılma bayılma.
beş kişi sıkıyor. Bayılmadım. Bayılsam direkt aşağı atlayacaktım zaten. Şura. dokuz mermim var.
Alp abi gideceğim. Kanka kitim falan yok.
yedi altmış iki lazım bana Exor.
Gel gel atayım.
At olduğun yere geliyorum.
Lan ölmedin mi sen? Geliyorlar.
Biri ortadan geliyor. Exor attın mı sen olduğun yere?
Sağımda o da var.
Al buradayım.
Heh, geldim.
yetmiş tane attım.
Çok lan bu.
Kanka yapacak bir şey yok. otuz altmış.
Gelsenize.
Lan yok çok dedim, bu çok. Bekle bir Alper. Canım basan mı? Alper senin olduğun tarafta da var ha, sol tarafında.
Ha bir dakika kit buldum, kit basacağım.
Geliyor.
Benim nasıl sıfır kilim var ya? Ayak izi gözüküyor. Alper bu tarafta. Alper arka tarafında adam. Burada.
Sağda var. Bir baygın abi. Yardım.
Tamam. Geldim.
Mal ya. Bu yemin bu adam mal ya. Yarım saat hayatım hala burada bekliyor.
Abi burada. Yardım yardım yardım. Kutu arkası.
Bekle. Geliyorum Alper bekle.
Ulan.
Abi bana açıldı. Vur abi vur. Allah bitiriyor. Abi geldi.
Ya şarjörüm bitti.
Yapma abi, yapma bunu. Kadir gelmen lazım acil.
Geliyorum da yarım saat aldı.
Ya çok vurdum ya.
Kadir gel gel. Kadir gel açıkta.
Kadir gelecek inşallah bu hafta.
Açıkta burada burada burada.
D P pilotlu süpersin be.
Helal. Helal.
Başka var mı?
Oğlum çok vurdum ya. Yok.
Yok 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 yok.
Tut acil. Evden mi vurdu bunlar ya? Aha anam anam etrafımdalar.
O parayı alacaksın değil mi illa? Tamam sen de bana yedin gibi.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyoruz.
Çabuk gelmeniz lazım. Biri
Sen hangi
Abi
loot'ta muhtemelen.
evdesin ya? Hangi?
yanın gelince direkt bir işaret. Aa, motor geliyor sana.
Exor onu vururuz. Exor burada duruyorum.
Aa iki kişi iki kişi dur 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 dur.
Biri de beni kesiyor.
Exor onu vursun. Bomba at, bomba bomba. At bomba.
Yapma be. Orospu çocuğu.
Bir de tavaladı mı göt?
Abi siz de motorla uğraşacağınıza bana gelseydiniz.
Adam var abi.
Ya siktir edeceksin, saldıracaksın geç.
Alper adamın önümüze durmuşlar, takla atmışlardı.
E ben öldüm. Mallara.
Alper sen dedik oradan geri dön.
Lan geri dönemem. Motor adamların önünde.
Kanka headshot dedi headshot dedi headshot dedi headshot dedi.
Nerede gözükmüyor?
Motorun orada yatıyor. Kanka vur onu helal.
Cengo senin ananı avradını.
Şey varsa kalkan varsa at.
Yok. Bu bir yanlışlıkla osurursa öldürürüm.
Kurtarabilir. Gel. Tamam kitin var.
Aynen ıskak.
Arkaya kaçıyor.
Gel bize gidelim. Sen sür.
Nereye süreceğim?
Kafana göre.
Kanka Rozhok şeyden girmem lazım köprü.
Baksana hala sıkıyor şerefsiz.
Aracı binince anca. Normal sıkamaz. Ama adamın eğimi güç kuvvetliydi.
Hmm. Ben iki tane bir vurdu. Beynim de aldı lan.
<laughs> Şu evi alıyorum kanka. Almadılarsa. Kafa atıyorum direkt.
Dolar herhalde evinde var.
Murat abi.
The spawn.
Efendim.
V S atalım mı?
Yo dolu. Yukarıda pusuyor olabilir. Aynen yukarıda.
Hmm, yukarıda.
Ya, yarın atalım ya.
Bombam var dur.
Yatıyor yatıyor.
Dur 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 çıkma dur bomba atacağım. Exor öleceğim bak.
Headshot. Tamam at at.
Bekle bak.
Hay kardeşim.
Vurursunuz herhalde.
Yatın ne oluyor?
Oğlum dur tavalayacaksın beni güzel.
Lan ne tav olacaksın Türk adam.
M yirmi dört çek.
Herifler beni tavaladı değil mi?
Exor şey alsana bunu. Ne onun ismi almadım işte ya.
Aldım aldım. Kalkan aldım.
Hı.
E öyle oluyor zaten.
Yo.
Herkes yukarıdan aşağı indiği için.
Rasta. Aa, çok iyi. Araba.
Nerede lan?
Ön tarafta sanki araba sesi geldi.
Kanka buradan yavaş yavaş ilerle.
Direkt durup duracağım mı? Yürüyerek mi?
Aynen.
Yürüyerek gitmeyin hiç gidilmez. Adamlar yukarıda biz aşağıda hiç olmadı bence.
Tamam gidem arabayla o zaman.
Ya.
Gidersek şu evleri kapatmamız lazım.
Yo bekleyelim gel şu kulübe.
Adamları gördüm. Adamları gördüm.
İşaret.
Şurada bir var. Şurada bir var.
Aa, oradaki evler. Oğlum oradaki eve hiç gitme ya.
Oo kanka bayağı dolu bura. üç kişi gördüm en az.
Hmm.
Vursana.
Açıkta herhangi birini gördüğümüzü vuralım.
Hepsi açıktaydı.
Abi hepsi
Abi tek başına
İyi.
açıkta adam bir sağ bir sol yapıyor.
birini düşürdüm diğerine.
Kıyamadı ona. Vuramıyor mu?
Oo uf. Öldü.
Başka bir yer daha gelecek. Exor arka tarafa bakıyorum ben.
Eğime geçelim ya oradaki. Bak fightlıyorlar.
Ya bak oraya fight'e girdiler. Bu Fearless biz vurmamış mıydık lan?
Yukarıda vurmuşumdur belki.
Bilmem.
Kanka kalkanın var mı?
Bende bir tane var.
Tamam gel ben bir tane daha alıvereyim sana. Bende üç tane var.
Buradaki kayalıklar oynayalım mı?
Al. Dur getiriyorum.
Arabayı da alaydım keşke.
Alan alan içinde ya araba.
Getir de şu kıyılardan oynayak ya.
Abi şuna bak, iki tane adam öldü sadece. Başka bir şey ölmem.
Araba. Ha sensin o.
Hemen. Valla kanka kayaları kapatmam lazım.
Mecbur zaten, başka güzel bir yer yok. Şu kayayı alabilirsen şunu al.
Öldünüz.
Ölmeyiz ya. Exor suya atma arabayı.
Sağ gelirse.
Tamam. Gayış. Daha şimdi gelmez.
Oo bayağı iyi, bayağı iyi. Ah arka.
Şimdi bastı lan.
Hassiktir.
Arka şurada açıkta. Sıkalım mı?
Arka açıkta nerede?
Var.
Ha bak suda suda.
Ha gördüm.
Dur dur, ona adam sıkıyor. Şuradan sıkıyor bak. Exor sende yirmi dört var, vur şunu. Ben vurdum.
Ananı satayım.
Exor şurada sis var, sis. Adam yatıyor lan ağacın arkasında.
Kit basıyorum. Alttaki suya inip de çıkan bayıldı. Ona mükemmel bir sprey attım.
Tamam sen şuna bak.
Tamam benim kill geldi.
Benimki de benim nasıl beş kilim oldu ben şaşırdım ben. Evde vardı bak şurada bir yerde. Oğlum soldan biri sıkıyor.
Sol derken.
Bu taraftan bir yerden. Ha bak şurada biri var bak şurada kalkanın orada.
Kalkan aynen kanka.
Hayır sıkıyor ya.
Evde evde.
Başka biri sıkıyor oğlum o ya. Ha evde bak gözüküyor şimdi. Topunun topu.
Sağ tarafı ilerlersek alana girebilir miyiz?
Bu sağ taraf gitti mi bizim?
Sağ taraf buraya gelmiş.
Nereye? Tamam arka tarafımız boş yani.
Galiba.
Tamam bizim bir tık ileri gitmemiz lazım.
Kanka burası alan değil. Çok kötü bura.
Tamam bir tık ileri gitmemiz lazım.
Şurada da var. Galiba. Şurada var.
Tamam gel bir tık ileri gidelim.
Ee, kanka kalkan atacağız.
Tamam hangi taraftan?
Direkt ortadan girmemiz lazım. Yapacak bir şey yok çünkü.
Sen sağa ben sola bir tane kalkan at. Ağacın tam oradan.
Ben sağ attım. Ben kötü attım.
Çok kötü attık.
Neyse adamlar görmüyor. Şurada.
Ha bak biri şurada.
Aynen.
Nasıl yemedi onu?
Nereye sıkıyorsun?
Şurada evin aralığım var benim.
Solda şurada bak.
Abi sabit bak.
Aa, yanıma gel seri.
Aa sağ taraf. Abi ya yine kask kalmadı, Allah kahretsin, yelek de yok. Yelek bak canı elli iki.
Tam alandayız yine.
Kanka kas kan burada.
Sağdakini vuruyorum.
Ah be.
Lan bir tane var ya.
Kanka kitin kaç, kitin kaç.
Adam gözüküyor, nasıl yemiyor? Kim kaç? dört.
dört iki tane ya da bir tane atsana. Ben hiç yok.
Pingim çıktı benim. Şurada bak adam.
Aa sol var.
Solda.
Yakın.
Gördüm.
Aynen.
Dur dur sıkma. Otur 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 yerine. Exor duvara geç, benim gibi geçebiliyorsan.
Buraya mı?
O taraftan gözükürsün, benim olduğum yer bak güzel.
Bir dakika. Şu adam vuralım mı?
Bak soldaki gidiyor, soldaki gidiyor.
Ya nasıl vuramadım ben onu ya?
Bak şuradan biri gidiyor.
Ha. Evet, senin nikahındaki adam vurdum.
Drop'un orada. Biri şuradan geliyor.
Aynen.
Ay benizin hikaye. Soldaki bitti mi?
Hayır hayır.
Yedi. Ha öldü o.
Tamam sağ.
Tamam bir tane şey atman lazım. Gel gel buraya şey at. Lan kalkan at, gel gel. Buraya tam şuraya.
Attım.
Çabuk at. Ha. Tam şöyle. Tam bizdeyiz şu an. Bize yani.
Lan vurma oğlum, aim kaydırdın. Gösterme gösterme gali.
Sağda var. Var.
Sağ var mı sağ?
altmış ikiye geçmem lazım. Var şu sis var. Şu soldaki atıyor mu? Yok.
Sis boş ya.
Yani şu an sis kalktı bize de.
Bende gözüküyor deminden beri de boş.
Tamam bize el, Exor var şurada.
Paran var mı? Gördüm. Gösterme gösterme gösterme. üç kişi bunlar.
Evet. Yani. Exor soldaki vursun. Al arabada.
Bayılma bayılma.
Bir de biraz. Exor onlar Göreceğim.
Lan bayıl artık ha.
Sağdakinden korkuyorum. Exor sağdakinden yirmi beş korkar mısın?
Sol bir bitirdim.
Bak bir daha var.
Ağaç, ağacı açıldı.
Vurdu yine. Söyleyeceğim. Meleğim gitti benim de ya.
Şurada. Ağaçta.
Tamam. Son anda şey attı ya.
Sağ sende, sol bende.
Savramam ki. Smokluyorlar.
Kalkanı gösterseydin.
Baygın
Abi beş el altım kalmadı. beş el altım kalmadı. Yapma.
Vuramadım. Ama cana yarım gibi bir şey. Çok iyisin. Beni tutabilirsin.
beş el altı at, beş el altı, beş el altı at.
Beş el altım yok. Al olana da attım. Bir şarjörüm kaldı. Baygını bitirebiliyor musun? Bitiremezsin. Ben bitireceğim baygını.
Kal kalkanda.
Son bir. Alan adamda.
Biriniz ağaca geçsin, biriniz korusun.
Bir tane bombam var.
Oğlum adam sol kalkanda. Kadir sen nereye?
Kalkanda aynen kanka.
Dur. Ben smoke yapacaktım.
Helal.
Abi beni alsanıza.
Buyur.
Aynı öğrettiğim gibi.
Takım.